Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün OSM'de kariyer videolarına başlıyoruz. Öncelikle bugün yapacağımız işlemler, bir tane takım seçeceğiz ve o takımı işte dizilişlerine, taktikleri, transfer listesine koyacağımız oyuncuları falan ayarlayacağız. Bugün İtalya Ligi'nden takım seçmeyi planlıyorum. Ve bu arada yeni bir hesap açtım. Eklemek isteyen arkadaşlar da ekleyebilir. Hüseyin alt 0150. Buradan öyle yazarak da beni ekleyebilirsiniz. Şöyle İtalya Ligi'ne giriyorum. Lazio'yu seçeceğim gibi. Bakayım. 3 saat varmış ligin başlamasına. Şöyle tekrar girelim. Biraz daha fazla olsun. Aslında hazırlık günü olan ligleri daha güzel oluyor ama bayağı dünden beri aradım. Hazırlık günü olan lig pek bulamadım. O yüzden buna gireceğiz gibi. Bu lige katılacağız gibi. Şöyle kontrat imzala diyorum. Bu arada ikinci olarak da bir takım seçmemi isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve yani şöyle hangi ligden ve hedefi kaç olan bir takım almamı istiyorsunuz, o takımı yöneteyim. O şekilde yani. O şekilde yorumlar yazabilirsiniz. Mesela İngiltere Ligi'nden hedefi 10 bir takım al diyebilirsiniz. Öyle yani en çok istenen şeyi yapabilirim. Bu şekilde. İlk maçımız Milan'laymış. 3 saat kalmış maça başlamasına. Yarın videosu büyük ihtimalle gelir bu maçın. İlk maçtan zorlu bir maç bizleri bekliyor olacak. Şöyle hemen yapacağımız işlemleri yapalım. Hafta sonu etkinliğinde transfer bolluğu var. Hemen hızlıca transfer listesine oyuncularımızı koymaya başlayalım. Şöyle hemen hızlıca satılabilecek oyuncuları koyuyorum. Etkinlik de var zaten. Şöyle mesela bakıyorum, Immobile, Correa oynatabilirsem 3. olarak Muriç'i, hani biraz daha düşük olduğu için gücü transfer listesine koydum. Orta sahada Milinkovic, Savic, Luis Alberto varmış ve Lazzari'yi satışa koyalım. Yani bunları satıp onların yerine bir oyuncu takviyesi yapmak adına böyle yapıyorum. Defanslara bakıyorum. Defanslara gelelim. Defanslarda hepsi de satılabilir yani. Şöyle bakayım. Hızlıca para kazanmam lazım. Çünkü 3 saat var maça. Şöyle bunun ikisini koydum. Bu şekilde yaptım. Kaleci olarak da şu an 4 tane koyabiliyorum. 4 mü 6 olabilir mi? Bir dakika onu deneyelim. Kadroya geldim. Daha fazla koyabiliyor muyuz diye bakıyorum. Hani etkinliklerde 6'ya çıkıyordu bazen, 4'müş. Paramızı birikimlerimize ekleyelim.
Ve e-mail adresi falan. Bunları şimdi sponsorları ayarlayalım bir. Yeni açtığım için bu arada hesabı onaylama işlemlerini falan daha yapmadım, yapmamışım öyle diyor. Şöyle en iyisini seçtim. Bundan da seçimimizi yapalım. 228 olanı seçtim. 168, 219 ve 219 olanı seçiyorum. Buradan 168 var ve 193'ü seçiyorum buradan da. Şöyle takımımıza dizilişine bir bakacak olursak buradan genelde kullandığım 4-3-B'yi koyuyor, yapıyorum. Belki değiştiririm. Şu anda takıma göre ayarlamam lazım. 4-4-2'de çıkabilirim bu maç sanki. Şöyle yaptım. Immobile, Correa'yı koyuyorum. Orta sahalara şöyle buraya Milinkovic, şuraya da Luis Alberto'yu yerleştirdim. Buraya Lazzari, Levia. Yani eğer oyuncu satılırsa tekrar 4-3-3 B'ye geçebilirim. Bu şekilde. Bek olarak bek oyuncumuz yok gibi. Var ama Marusic 75 gücünde. O yüzden şunları koyuyorum. 18'miş hücumu, şunu koyalım. Aslında 75-75 koyabiliriz. Şöyle bunu koydum bek oyuncusu diye. Buraya Luis Felipe'yi şuraya koyalım. Felipe Luis. Şu buraya da bunu koydum. Kaleye de Koşka'yı koydum. Dediğim gibi oyuncu satılırsa 3 saat içinde burada değişiklikleri yapabilirim. Şöyle lige de bakalım. Ligde 7 tane menajer varmış şu an itibariyle kadro değerinde. Milan'ın kadrosu benden iyi. Şöyle kadro değeri olarak bakalım bugünkü maçta neler olacak. Şöyle hemen antrenman oyuncu koymayacağım çünkü maça çok az bir zaman kaldı. Maçtan sonra gereken oyuncuları koyarım. Şöyle uzmanları birlikte ayarlayalım. Kaptana bakalım, takımımızda yaşı yüksek ve gücü fazla olan bir oyuncu seçeceğiz. Yaş olarak Levia var. 34 yaşında, 77 gücü. Acerbi 32 yaşındaymış. 80 gücü. Şöyle Immobile'yi seçiyorum. Hani hem yaşı var hem gücü fazla. Penaltılar. Penaltılar da aynı oyuncuyu seçmemiz gerekecek ama Immobile'yi. O zaman şöyle yapalım. Kaptanı Acerbi yapıyorum şu anlık. Penaltıları Immobile'ye veriyorum. Serbest vuruşları Milinkovic, Savic ve kornerleri de hani hepsini farklı veriyorum. Bazen hani maç sonunda bir oyuncuya birden fazla görevi verdiğinizde işte tam şey yapamıyor falan diye yorum falan yapıyorlar. Onun için bunu da Luis Alberto'ya veriyorum. Ve bu şekilde ayarladık bunu da. Şimdi taktikleri falan ayarlayalım. Öncelikle ben oyuncu satılırsa eğer dizilişte falan değişikliğe gideceğim. Onu söyleyeyim. Şimdi bu maçlık şöyle yapıyoruz. Defanslarımız geride kalsın. Alan savunması yapalım. Alan markajı yapalım. Çünkü adam markajı yaparsak rakibin kadro değeri şu an bizden daha fazla olduğu için sıkıntı yaşayabiliriz. Dikkatli yapıyorum çünkü hakem kırmızı. Baskıyı şöyle biraz yükseltelim. Stili yine aynı şekilde, tempoyu da şöyle 59'a bırakıyorum. Topa hakim olmamız önemli çünkü top bizde kalsın ki yani daha fazla gol atalım. Yüksek hızda paslaşınca topu bir anda kaybedebiliriz. O yüzden böyle yapıyorum. Kaşif'e geldiğimde sanırım etkinlik varmış. Kaşif'in 2 saat içerisinde geri dönecek. Şu an paramız olmadığı için Kaşif'e gönder, aslında şu an gönderebilirim. Hatta gönderiyorum. Şöyle Fatih'e göndereceğim. Stil kanat, yetenek 84, 75, 80, 70, 84 gücünde Fatih. Yaş genç diyoruz. Milleti İspanyol'u bulalım. Şöyle bulalım. İspanyol. Ligde İspanya'yı seçeceğiz. Böyle seçtim ve oyuncuyu keşfet diyelim. 2 saat içerisinde geri dönüyormuş. Oyuncularımız falan satıldığında hemen alabiliriz. Fatih'i de ilk kaşiften getirdiğimiz oyuncu olur. Şöyle dostluk maçı yapabilirim şu an ama eğer takıma yeni isimler alırsam o zaman dostluk maçı yapacağım. Yani maça doğru, maç saatine yakın bakalım oyuncu satılırsa yerine birini alırım. Hem de onunla dostluk maçı yaparsam gücü de daha da artar diye şu an bekliyorum onun için. Başka neler yapabiliriz şu an? Bakalım. Şöyle menajer listesinde 7 tane maç takvimimize bakalım. Kimle ne zaman yapıyoruz diye.
Dediğim gibi yazabilirsiniz. Eğer ikinci bir tane daha takım seçebilirdim sizlerin isteğine göre. İkinci hafta Benevento ile yapıyormuşuz. Sonra Roma ile. İlk 3 haftada Roma ve Milan maçlarını yapıyoruz. Zorlu bir başlangıç. Daha sonra Sassuolo Udinese, Cagliari Hellas Verona, Fiorentina ve Inter maçları arka arkayaymış. Parma Napoli, Inter Napoli arka arkaya olmaması aslında iyi olmuş. Mesela Parma maçında dinlendirsem hocalar, Napoli maçında yine normal AS 11'imle çıkabilirim. Normal kadromla. Bu şekilde bakayım. Daha sonra Bologna, Sampdoria, Torino ve Atalanta yine güçlü bir takım. Şöyle geriye döndüm. Spezia, Crotone, Genoa ve 21. haftada da Juventus'la oynuyormuşum. Ardından kupa maçım var ve tekrar Milan maçım var. Bu 3 gün biraz zorlayabilir. Kupada kimle eşleşeceğime bağlı olarak. Ama yani kupa sonuçta telafisi yok. Bir kere elendiniz mi gidiyor kupa. Kupadan eğleniyorsunuz yani. Şöyle hemen genişletme yapılabilir diyor. Hemen şöyle aktardım. Burada aslında şu an geliştirmeye başlatabilirim ama zaten maça çok az kaldığı için burada genişletmem bitmeden maç oynanacağı için ve şu anda oyuncu transferine ihtiyacım olduğu için şu anlık bunu geliştirmiyorum. Geliştirmeye yarın falan başlayabilirim. İlk olarak sahayı geliştirebilirim veya antrenman sahasını geliştiririm diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de önemli. Bayağı derken yanlışlıkla kapasiteye bastım, elim çarptı. Bu arada bayağı kötü oldu bu ya. Neyse, sıkıntı yok. Eğer oyuncu satılırsa hemen oyuncunun yerini alacağız. Bu arada yanlışlıkla elim çarptı gerçekten. Şöyle geliyorum tekrardan oraya, stadyuma. Yani kapasiteyi genellikle basmıyorum ama bir kere bastığım için bununla bir yıldız yapar bırakırım diye düşünüyorum. Neyse, sorun değil. Bakalım. 1 saat 39 dakika içinde oyuncum satılması lazım transfer yapmam için. Eğer satılmazsa da sorun yok. Yine biz taktiklerimize göre maça çıkarız ve kazanmaya çalışırız. Hakem bayağı, hakeme göre de taktiğimizi yaptık. Burada dikkatli çıktık maçımıza.
Bu şekilde. Aslında antrenmana yedeklerden oyuncu koyabilir miyim diye bakıyorum. Şöyle genç oyuncu var mı diye. Bir kadromuzu inceleyelim. Kadromuz bu şekilde. 21 yaşında bir oyuncu varmış ama 64 gücünde. Bakıyorum. Başka genç oyuncu var mı? 23 yaşında 70 ama bunlar çok genç değil ve güçleri yüksek değil. Armini var 19 yaşında ama 60 gücünde yine. Genç oyuncu almamız gerekecek her bölgeye. En azından birer tane. Forvet'e şimdi Fatih'i gönderdik kaşifte. Ondan sonra orta sahaya Cherki falan işte başka oyuncular olsun, onları da getireceğiz. Camavinga, Cherki falan. Defansta Ravil Tagir, kalede Donnarumma. Forvet'e yine Mbappe de alabilirim. Yani Fatih varken bir de Mbappe de ekstradan alabilirim. Şöyle para oyuncu satılırsa eğer transfer listesinden kimi alabiliriz diye bakıyorum. Bu maçlık şöyle bakayım. Gnabry biraz pahalı gibi ama yani mecbur oyuncu satılırsa gelen parayla direkt bir forvet alabilirim. Forvet almaya çalışacağım. Paramın yettiği kadarıyla bakalım. Eğer ne kadar satılırsa ona göre oyuncuyu alacağım zaten. Orta sahalarda Bruno Fernandes falan varmış. Kimi Niguez. Genç oyuncu Arnold varmış bu arada ve Davis transfer listesinde. Hem Arnold hem Davis güzel olabilir takımda genç olarak. Genç ikisi de 20 yaşında, bir diğeri de 22 yaşında. Arnold 22, Davis 20 yaşında. İkisini de alabilirsem baya güzel olur diye düşünüyorum. Alabilmem için de oyuncuların satılması lazım. Bakalım yarına kadar transfer listesinde bu oyuncular kalabilirse almaya çalışacağım ikisini birden. Ve bu şekilde kalecilere de bakıyorum. Uğurcan varmış tanıdık olarak, yani bilinen Süper Lig'de. Ve bu şekilde zaten 1 saat 36 dakika sonra maçı oynanacak. Ve bunun videosu yarına gelir. Maçın oynandığı maçı videosu yarına gelir diye düşünüyorum. Şimdilik bugünlük bu videoyu çekiyorum. Evet, videoyu beğenip kanala hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yeni videodan haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.